Selamlar. Mükemmel, harika bir günümüz. Artık yaza doğru gidiyoruz. Bir dönemi, bir yılı daha bitirdik. Başarılı olduysak bir sınıf üste yükseldik. Olamadıysak tekrar edeceğiz. Böyle durumlarda oluyor. Ama hiçbir şeye kafayı takmayın arkadaşlar. Hani elinizden geleni yapın. Ve her şeyi zamanında yapmaya çalışın. Yarın yaparım, diğer sene yaparım demeyin. Hatta imkanınız varsa önceden yapmaya çalışın. Çünkü zamanımız bizim kıymetlimiz. En önemli konulardan birisidir. Hızla akıp gidiyor. Senin o yaşadığın zaman içinde yaptığın o dosdoğru işler, yalnız onlar sana kalır. Yoksa bu dünyada elde ettiğin menfaatler, makamlar, mevkiler, ünvanlar hiçbiri kalmaz sana. Bunlara güvenip de sakın ha kafirlik yapma. Sakın ha o haramlara bulaşma. Bunlar her zaman söylüyoruz. İnsanlar düşünmüyor diye söylemek zorundayız. İnsanlar elimizden geldiğince o dosdoğru hayatı göstermeye çalışıp nasıl yaşanılır, nasıl iyilikte yarışılır, bunları öğreteceğiz. Bizim amacımız her anımızın, her dakikamızın değerini bilerek ve gittiğimiz her yere de insanlara o dosdoğru duruşu göstererek yaşamak. Biz netiz yani. Bugün böyleyiz, yarın başka şekilde değiliz. Allah'ın izniyle her zaman dosdoğru hayatın, takvalı bir duruşun temsilcisiyiz. Bunları yaparken hiçbir zaman böbürlenip kibirlenmeyeceğiz. Elimizden geldiğince mütevazi, tevazu sahibi olarak takvalı olmaya çalışacağız. Ha bunu nasıl yapı, nasıl yap, yapabiliriz? Bunu da söyleyelim hemen. Görüyorsunuz çiçekler açmış ne güzel. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup hayatımızın her alanına tatbik edersek ve Yüce Allah'ın bizden istediği o farzları her şeyden önce tutarsak, her şeyden daha fazla önem verirsek biz başarıya ulaşırız Allah'ın izniyle. Ama bu dünyanın geçici menfaatlerini ebedi alemin kazançlarına tercih edersek kayba gireriz. Ki insanlar şu an onu yapıyor. Bu dünyadaki bir menfaat, atıyorum bir tane işe girecek ya da bir mülakata gidecek ya da bir yere kabul alacak gibi bir şey var. Günlerce, haftalarca, aylarca, belki senelerce ona uğraşıyor. Ama Yüce Allah'ın rızası için bu kadar uğraşıyor. Şimdi ebedi alemi kazanmak istiyorsak bizim bu dosdoğru işleri yapmamız lazım. Bakın bu dünya geçici. Kimseye kalmayacak.
Ve şu mükemmel bedeninizi düşünerek bizlere verilen bu bedenin karşılığı olarak biz de Yüce Allah'a karşı bir ahde vefa göstermemiz lazım. Dosdoğru yaşamamız lazım. Bakın bunları laf olsun diye de söylemiyoruz. Allah'a çok şükür bu şekilde yaşayabildiğim için insanlara da bir şeyleri söyleyip Allah'ın izniyle de örnek olabiliyoruz. Yeter ki bizim böyle bir derdimiz olsun. Yeter ki böyle bir amacımız, hedefimiz olsun. Yani insanları her zaman dosdoğru olan, iyi olanı anlatıyoruz. Anlasınlar, bir şeyleri düzelsinler. Herkesin düştüğü o hataları, günahlara düşmesinler diye. Ha buna rağmen insanlar düşünmeyenler var, düşünenler var. Ha biz elimizden geldiğince yani her zaman o hakkın, dosdoğru olanın peşindeyiz. Bakın dört sene okuyorsunuz veya beş altı neyse. Ya bir şekilde diploma alınır, bir şekilde bazı menfaatler elde edilir. Ama şu şurası önemli. Sizin bunları yaparken ne şekilde başarı elde ettiğiniz. Hem bu dünyada hem ahiret için helal olanı seçmelisiniz. Devamlı Yüce Allah'ın rızasına uygun olanı seçmeniz gerekir. Gerisi emin olun bir vebal, bir günah vesilesi olur. Düşünün yani her türlü e, yönteme başvurup günah, haram fark etmeksizin başarı elde etmek bir cahilliktir. Bu dünyanın menfaatlerine dalmışlıktır. Bunları yapmayın. Bu şekilde yaşayan zaten sayamayacağınız kadar cahil, kafir insan var. İnsan da denmez ama öyle yani. Biz elimizden geldiğince bu hatalara düşmeyelim. Her zaman anlatıyorum çünkü bu önemli gerçekten. O aldığınız doksan, sınavdan aldığınız doksan notu kalmaz size. Ama yaptığınız o dosdoğru işler kalır. Atıyorum bir insana bir yardımcı olmanız, bir tebessüm göstermeniz, bir sadakadır. Bunları yapmanız güzel işlerdir. Diyorum ki bunlar kalır insanlara yani. Diğer konular kalmayacak. Bu yüzden bizim hayırda yarışıyor olmamız gerekir. Ha, düşünenler olduğu kadar düşünmeyenler de var. Biz ona rağmen her zaman dosdoğru olanın peşinden gideceğiz. Her zaman insanlara da anlatacağız. Nasıl yaşanır? Nasıl ebedi alemi kazanacak şekilde iyi işler yapılır? Allah'ın izniyle biz bu şekilde gidelim. İşlerimiz de düzgün gider. Hem bu dünyayı hem ahireti de kazanırız diyorum. Hoşça kalın.